Neden, neden ya, neden? Çocuklar vardı ama, çocuklar vardı, çocuklar vardı.
Öyle gerekiyordu. Yorgunsun. Gerildin. Git dinlen. Bu meseleyi seninle tartışacak değilim. Anlaşıldı mı?
Anlaşılmadı, Emir anlaşılmadı. Sen çocukları öldürdün. Ben yapacaktım, yapacaktım. Zaman yanlış, zaman yanlış. Ben yapacaktım. Neden, neden çocuklar ama?
Yapamadın. Zayıf olduğun için beceremedin. Ama senden istediğimi yaptım. Ebu Kaysar'ı buldum. Bu da bana yeter.
Beni takip ettiler, beni takip ettiler. Gördüler beni, kullandın, kullandın, beni kullandın. Yeri gördüler senin yüzünden.
Sana bir fırsat verdim. Başaramadın. İşi şansa bırakamazdım. Bırakmadım da. Hayatımın yirmi yılını o herifi ele geçirmeye çalışarak geçirdim ben. Hayatımı adadığım mesleğimden oldum onun yüzünden. Ama artık onu ele geçirdim. Seni mi bekleyecektim? Bir karar verilmesi gerekiyordu, verdim bitti. Ebu Kaysar bitti artık. Şimdi istediğin kadar kızabilirsin bana Ali Çoban. Geçer. Geçecek. Ben istediğimi aldım. Bundan sonra her şey istediğim gibi olacak. Senin için çok iyi, güzel planlarım var Ali Çoban.
Gideceğim ben, gideceğim. Bitti, bitti, bitti. Söz verdin, çukura döneceğim ben. Yamaca dokunmayacaksın. Söz verdin, söz verdin. Döneceğim ben, çukura gideceğim, çukura gideceğim.
Bir yere dönemezsin. Bir yere dönmeyeceksin. Sen benim eserimsin. Benim icadımsın. Sen benim oğlumsun.
Sen benim babam değilsin. Değilsin, babam değilsin.
Ne yapacaksın peki Ali Çoban? Söyle bakayım. Ne yapacaksın? Beni, babanı vuracak mısın? Sen bugün çocukları yanında diye can düşmanımızı vuramadın. Babanı mı vuracaksın? Korkak yaramazsın sen.
Komutanım.
Sakatsın sen. Yarım akıllısın. Hayatta bir tek şey becerebilirsin. Onun dışında bir hiçsin sen. Bak şuna.
Efendim. Kim arıyor?
Kimmiş? Alo.
Yavuz Çoban.
Evet benim. Sen kimsin?
Senin bildiğin adımı söyleyeyim. Ebu Kaysar.
Sen öldün.
Keşke ben ölseydim Yavuz Çoban. Ama sen benim çocuklarımı öldürdün. Benim soyumu kuruttun. Benim de sana sözüm olsun, ben de senin soyunu kurutacağım.
Baba! Baba! Saldırı var baba! Baba! Saldırı var!
Sen de öleceksin, çocukların da ölecek. Hepiniz ölene kadar bana durmak yok Yavuz Çoban.
Sana söylediğimi yapsaydın şimdiye kadar bu iş bitmişti. Bitmişti. Bitmişti bu iş. Bitmişti.
Çabuk! Komutanım! İçeri, içeri, çabuk! Çabuk! Gel buraya, gel. Bırakın bunu.
Aliço! Aliço buradayım Aliço!
Savunarak eve çekilin, çabuk! Komutanı çıkaracağız, eve çekilin! Komutanım, sizi hemen çıkarmamız lazım.
Arkadaşlar, çocuklar!
Bitti komutanım, bitti. Ancak sizi çıkarabiliriz, çabuk!
Hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden. Avucumun içindeydi. Kaçırttın onu bana rezil herif. Rezil ettin beni. Hayatım boyunca utançtan başka bir şey vermedin bana. Bitirdin beni. Ben de seni bitireceğim. Rahat bırak kardeşimi! Cüneyt! Bırak dedim. İkiniz de yaşamayı hak etmiyorsunuz. Cüneyt! Kendi işimi kendim görürüm.
Çıkar onu buradan. Çıkar Ali. Ne olursa olsun sağ çıkar. Geri dönme.
Hadi Ali gitmemiz lazım. Hadi. Burada işimiz bitti. Hadi. Burası ne?
Aliço. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır yapma. Dur.
Aliço. Götür onu. Bu tarafta. İleride dehliz var. Sizi dışarı çıkaracak. Hadi çabuk. Aliço beni affet.